Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün gaz kelebeği ve maf sensörünü temizleyeceğiz. İlk önce aracımızda hava filtresinin olduğu yeri sökeceğiz. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu, sonra gaz kelebeğini söküyoruz. İlk öncelikle bu zaten basit. Buradaki şeyi gevşetiyorsunuz, vidayı çıkartacaksınız. Çıkarttıktan sonra zaten şurada şeyleri var. Bunları söktükten sonra tutan yerleri bu kendiliğinden geliyor. Bunu çıkartacağız. Sonra bunu. Ve ben zaten daha öncesinden sökmüştüm. Tekrar taktım ki bir daha göstereyim diye. Sonra bu boruyu. Şurada zaten kelepçesi var. Bunu sıktıktan sonra geliyor. Bunu söküyoruz. Sonra bunu söküyoruz. Kelepçesi var zaten. Kelepçeden çıkartacaksınız. Ve burada bir yeri var. Yerden zorlamanızla çıkar. Basit bir şey. Ve bunu, bu şuna bağlı. Şuraya bağlı. Bunu buradan çıkartıyorsunuz. Burada şeyi gevşetiyorsunuz. Kelepçesini çıkartıyorsunuz. Sonra anahtar takımımı çıkartayım. Ve durum bundan ibaret. Kaç? 13. 13 lokmayla açabiliriz. 13 lokmayla gevşetiyoruz abi. İkincisi bir de burada şey var. Adaptasyon şeyi var. Kablosu, onu sökeceğiz. Sonra soğutucudan gelen yani antifriz var. Şu iki tane gördüğünüz şu olduğunuz şey. Onları sökeceğiz. Antifriz akmasın diye de uçlarına bir tapa takmam lazım. Onu da göstereceğim size. Telefonumu sabitleyeyim. Burada da bir vidası var. Aynı zamanda onu da söküyorum. Zaten gevşiyor. Ve gevşedi. Şimdi telefonumu sabitleyeceğim.
Buradan direkt antifriz akmaya başlar. Antifriz akmasın diye şöyle bir şey koydum. Bunda da akacak. Bunu da buna takabilirim. Bakın böyle taktım. Buna vidalarını gevşeteceğim. Antifriz yerinden söktüm. Şimdi burada bayağı bir antifriz geldi. Tapasını tam takamamışım. Görüyorsunuz pisliği. Bunu böyle çekince zaten çıkıp geliyor. Bunu balta spreyi ve benzinle temizleyeceğim. Bu gaz kelebeğimin içi. Bu da diğer içi. Havanın gittiği yer. Bunları teker teker güzelce temizlemem lazım.
Ki araca giden havanın güzelce gitmesi, gazı verdiğim zaman hemen algılaması vesaire gibi şeyleri güzelce temizleyeceğim benzinle. Benzin aldım biraz. Biraz da balta spreyi aldım. Bunlarla güzelce temizleyeceğim. Videomu sabitleyeceğim. Sonra tekrardan temizleme aşamasına geçiyorum. Almış olduğum balta spreyini buralara güzelce temizleyeceğim ki motorun içini biraz gidecek ama yapacak bir şey yok. Güzelce temizleyeyim. Bakın içi tertemiz oluyor. Biraz yukarılarda bir şeyler kalmış. Onlar da tamam. Şimdi maf sensörünü sökeceğim. Yıldız anahtarla söküyoruz. Hemen maf sensörünü. Bunu dikkatli temizlemek lazım. Elimizi falan sürmeyeceğiz. Sürersek bozulabilir. Sadece buna balta spreyini sıkacağım. Tekrardan temizleyip yerine takacağım. Ayrıntılı farklı bir şey yapmıyorum bunun için. Bunun içinde bir tane şey var. Hop. Bu da maf sensörüm. Bakın pisliği. Gördünüz mü? Burası temiz. Burası pis. Bu da algılıyor işte. Bunu da temizleyeceğim. İkinci olayım da bu. Her ikisini de şu anda temizleyeceğim. İlk öncelikle buralar elinizi dokunmayın. Yine de ne olur ne olmaz.
Bir tane fırçam var. Bu fırçamına böyle bakın temizledikçe yine elimden biraz açmam lazım. Ayağı pislenmiş. Bunun ek bir yeri var. Oradan pislik geliyor. Bu kadar. Biraz bu konularda biraz titizim. Güzel olmasını istiyorum. Tamam. Evet. Tertemiz oldu. Burada aynı şekilde. Bakın. Evet. Şimdi Maf sensöründe. Bakın tozluydu. Bunu hiç peçete falan sürmemize gerek yok. Herhangi bir şey. Sadece temizliyoruz. Bırakıyoruz. Bunu elimizi sürmememiz lazım şuraya. Baz spreyin uçucu özelliği olduğu için belli bir süre sonra zaten kendi uçuyor. Yaptıktan sonra biraz bekleyin. Zaten öbürünü takana kadar, malzemelerini temizleyene kadar bunu uçar gider.